Şimdi e, size bir ayet-i kerimeden bahsedeceğim. Allahu Teala Azze ve Celle her ayetinde bize birkaç tane hakikati beyan ediyor. Diyor ki Bismillahirrahmanirrahim. Nahl suresi altmış. İnne lekum fil en'ami le'ibra. Sizin için hayvanlarda ibretler vardır. Bu hayvan dediği dört ayaklı hayvanlar. Koyun, keçi, sığır, deve. Örneğin biz ineği ele alalım. Nüsqikum mimma fi butunihi. Biz diyor onun karnından size e, min lebenin süt içiriyoruz. Min, min beyni ferthin ve demin lebenen halisan saigan lişşaribin. İçenlerin hoşuna gidecek. E, hayvanın kanından, idrarından ve içindeki pislikten süzülüp gelmiş tertemiz bir diyor süt içiriyoruz. E, bir de bu manada e, Mü'minun suresinin yirmi birinci ayeti var. Hayvanlarda ibretler vardır diyor. Bizim Osmancık'ta ben imamlık yaparken üç türlü imam var derdik biz. İnekli imam, sinekli imam, binekli imam. İnekli imam ineği besleyen, süt üreten, sinekli imam arı besleyip bal üreten, arabası olan binekli olup da sağa sola görevden kaçan imamlara denirdi. Ee, bizim inek vardı, binek vardı, sinek yoktu. Şimdi o var ama şunu demeye çalışıyorum. Adam birisi bir gün ineğin biri merada otluyor. Otlarken hoca e, ineğe küçümsüyor. Diyor ki ineğe bakıyor şöyle, Allah'ın malı diyor. Namaz kılmayı bilmez, oruç tutmayı bilmez, zekat vermez, Müslümanlıktan anlamaz. Mal işte diyor, gezer. İnek de buna bakıyor, bakıyor. Hal diliyle, diliyle diyor ki inek buna. Ulan diyor esas mal sensin diyor. Beni mal gibi görüyorsun ama ben ottan et ve süt yapıyorum. Doğru mu?
Doğru.
Ottan et ve süt imal ediyorum. Peki sen ne üretiyorsun? Sen ne üretiyorsun? Sen ne arıyorsun diyor bizimkine. Yani insana. Şimdi ottan Allahu Teala ineği fabrika yapmış, et ve süt üretiyor. Artı senin diyor yediğin et, süt, yoğurt, kaymak, bal, çökelek ne biliyorsan işte sucuk vesaire benden üretiliyor. Onu ben yapıyorum. Sen ne üretiyorsun? Şimdi biz kendimize dönüp bakacağız. Hayvanlar Allah kafirleri kınarken Muhammed Suresi on üçte onlar diyor ye'kulune kema te'kulul en'amu ve'n naru mesven lehum. Hayvanlar gibi yer ve içerler. Ama hayvan ottan et ve süt üretiyor. Kafir ne üretiyor peki? Kafir Allah'ın en güzel nimetlerini, özür dilerim, pislik üretiyor. Pislik makinesi. Ha Müslümana demiyor Allah bunu. Niye Müslümana demiyor? Çünkü Müslüman bir değer üretiyor. Müslüman bir kıymet üretiyor. Müslüman bir işe yarıyor. Müslüman bir hizmet üretiyor. Çözüm üretiyor. İnsanların faydasına, insanların yararına çareler üretiyor. Dolayısıyla Allah kafirleri kınıyor, hayvanlara benziyor diye. Şimdi biz e, kafirlere benzeyecek miyiz? Hayır, benzemeyeceğiz. Allahu Teala'nın en güzel nimetlerini yiyeceğiz, içeceğiz. Ne üreteceğiz? Çözüm üreteceğiz, çare üreteceğiz, mutluluk üreteceğiz, insanlara hizmet üreteceğiz. Aksi takdirde, aksi takdirde bizim de öteki varlıklardan Allah korusun farkımız kalmaz. Hayvanlardan demiyorum bak, hayvan bir şey üretiyor yani. Allahu Teala ottan et ve süt ürettiriyor ve insanlara ona boyun eğdiriyor.
Ee, sonuçta Allahu Teala bir sütten bahsetti. Sütün kokusu, rengi, tadı vardır. Şöyle diyor Allahu Teala. Ey kulum, e, sütün diyor e, rengi kırmızıya, kana benzese ne yaparız biz o sütü?
Atar.
Dökeriz. Peki sütün rengi beyaz ama kokusu hayvanın pisliğine benziyor. Pislik kokuyor. Ne yaparız?
İçmeyiz.
Dökeriz. Kokusu, rengi iyi de tadı değişik. Limon gibi, ekşi, sirke gibi falan başka bir şeye benziyor. Yine dökeriz.
İçeriz.
Renk, koku, tat üçlüsü. Şimdi Allah bize diyor ki kullarım, sizin bilginizde, inancınızda, amelinizde, ahlakınızda süt gibi rengi, kokusu ter taze olan e, tevhid üzere olan bir özellik, bir güzellik istiyorum. Aksi takdirde siz sütte eksik görünce o sütü döktüğünüz gibi ben de sizin imanınıza da, ibadetinizde, ahlakınıza bakmam, yüzüne çarparım demeye getiriyor. Allah bir şey diyor, arkadan da bir şeyler demek istiyor. Onu da doğru ne yapmış olacağız? Anlamış olacağız. Sonuç olarak çocuklar, Allah hayvanları bize boyun eğdirdi. Dünyada, gökte, yerde arasında ne varsa hepsi bizim hizmetimize sunuldu. Biz Allahu Teala'ya kulluk için gönderildik ve görevlendirildik. Yeryüzünün en üstün varlığı insandır. İnsan meleklerin kıblesi, yaratılanların gözdesi, Allah'ın halifesidir. Bir daha söylüyorum. İnsan göz bebeğidir. Yaratılanların gözdesi, meleklerin kıblesi, Allah'ın halifesidir. Gökleri kubbe gibi üzerimize germiş Rabbimiz, yeri ayağımızın altına halı gibi sermiş, arasında ne varsa bizim hizmetimize vermiş ve bize kitap göndermiş, peygamber göndermiş. Ders kitabımız Kur'an'dır. Ders öğretmenimiz Hazreti Muhammed'dir. Modelimiz odur. E, dersimizin konu İslam'dır. Dersimizin amacı dünyada, ahirette huzur ve mutluluktur. Allah bizi huzuru ve mutluluğu tam manasıyla yakalamak için Rabbimiz emrettiği gibi, Peygamberimizin öğrettiği gibi yaşayanlardan etsin. Bize yüklemiş olduğu görev ve sorumluluğu da taşıyanlardan etsin. Duamızın sonu Rabbimize hamd etmektir. Ve ahiru davanen.